Ali Karahasanoğlu. Mansur, Mansur, sen dur, sen sus. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, C H P zihniyetinin ne kadar pespaye bir yönetim tarzı geliştireceğinin de somut örneğini veriyor. Şu kadar lirayı şu şarkıcıya vermiş, bu kadarını diğerine pas etmiş. Bunlardan belki çok daha önemlisi, adam Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunda oturuyor ama bir şarkıcıya altmış dokuz milyon ödeme yaptıklarına yönelik iddiayı cevaplandırmak için bile bir hafta geçti. Yani işi bilen birisi için yapılan ödemeleri getirin, borçlarımızı getirin, yapılan sözleşmeleri getirin diyerek on dakikada ortaya çıkaracağı bir cevabı ne yazıktır ki başkentin belediye başkanı bir haftada ancak çıkardı. Sağına sayabildiğim kadarıyla yedi adam, soluna da sayabildiğim kadar altı adam almış. Ben tek başıma anlatırsam rezil olurum, yanımda kalabalık oluşturun bir şey anlatıyorum sansınlar diyerek başladı açıklamaya. Doğru olmayan bilgileri sızdırdılar, belki bizden bilgi alabilecekken Ankara Belediyesi altmış dokuz milyon ödedi diye servis etmeye başladılar. Utanmazlığa bakın. Seçim meydanlarında her şey şeffaf olacak diyen bir adam, şimdi bir haftada çıkaramadığı rakamlar için sızdırıldı diyor. Sende hiç utanma var mı Mansur? Utanma varsa belediyenin kasasından ödenen yüz milyonlarca lira için sızdırıldı ne demek bir izah ediver. Senin babanın çiftliği mi A B B? Senin babanın bahçesindeki elma ağaçlarının sayısı mı sızdırıldı? Zaten şeffaf harcama yapacağını vaat etmiştin. Bunun sızdırması ne demek oluyor? Sorsalar verirdik diyecek kadar utanmazlığa imza atan Mansur aynı gün cevap veremedi. Ayarlamalar yapıldı, savunmalar hazırlandı, sağıma altı soluma yedi kişi aranıyor, görüşmeleri yapıldı ve bir hafta sonra iki dakikada açıklanması gereken rakamlar için kürsüye çıkıldı. Şunlar söylendi. E, şöyle bir eleştiri var, neden on gün beklendi deniyor, bu iddia otuz Ekim gecesi internete düşmüş, bunun üzerine bir Kasım'da biz teftişe talimat vermişiz, araya resmi tatil giriyor, dört Kasım'da müfettiş gönderiliyor ve daire başkanlığından dosyalar isteniyor, bu sefer ayın beşinde Kültür ve Sosyal İşler Dairesi'nden izahat isteniyor. <laughs> Devam edeyim mi? Yoksa benim başkanlığımda her şey şeffaf olacak diyen bir başkan adayının seçildikten sonraki bu anlatımına tüh senin suratına mı dersiniz? Rakamlara da geliyor Mansur Yavaş. E, Candan Erçetin'e seksen dört milyon ödendi diyen müfterilere duyurulur. sekiz tane konser var. Teknik bir sefer kuruluyor. sekizi birden orada hizmet alıyor. Toplam doksan dört milyon lira. Bunu sekize böleceksiniz. Utanmadan doğru rakamın seksen dört milyon lira değil doksan dört milyon lira olduğunu itiraf ediyor Mansur. Sonra da bunu bölmeniz lazım diyor. Sen bölemedin galiba Mansur. Ben sana böleyim. doksan dört bölü sekiz eşittir on bir nokta yedi. on bir nokta yedi milyon lira az para mı Mansur? Kim birkaç saat içinde on bir nokta yedi milyon lira kazanıyor bu ülkede söyler misin Mansur?
Mansur bir haftada rakamları açıkladı ama yine bölmeyi bize yaptırıyor. Semicenk, Gazapizm ve Ediz üç tane sanatçı, teknik yine kırk altı bin lira. Burada ses, sahne vesaire ekipmanlar var, bunu yazmamışlar. Burada da Mor ve Ötesi'ne de yetmiş milyon lira verildi diye internete yaydılar. on yedi, on sekiz, on dokuzda üç adet konser teknik kurulum kırk sekiz milyon lira, sanatçılara ve ekiplerine ödenen de otuz sekiz milyon lira, üçe böldüğünüzde konser başına ne düştüğünü göreceksiniz. Kendisi itiraf ediyor, yetmiş milyon değil seksen altı milyon diyor. Bölmemizi istediğine göre biz de bölelim. otuz sekiz bölü üç eşittir on iki nokta altı milyon lira. Abo! yirmi üç Nisan'da ayağında çarık olmayanların açılışını yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümünde bir şarkıcıya on iki nokta altı milyon lira belediye kasasından mı verilmiş? Oha beyim oha! Adını ilk defa duyduğum Tantaşçı'nın konserine de otuz Ağustos'ta kırk bir milyon dokuz yüz elli bin lira ödediğini ama bunun içine kurulumun dahil olduğunu söylüyor Mansur Efendi. Hey Saadet Partililer! AK Partililerden de tek tük olsa böyle israf yapanlar olduğunda dillendirin ama Mansur'un bu israfına tek kelime edemiyorsanız sizin AK Parti'ye karşı çıkışınızın sebebi israfın kendisi değil, alnı secdeli Cumhurbaşkanı derim. Alnı secdeli yönetici istemeyen C H P sizi bir şekerle aldatmış, alnı secdeliği indirip sonrasında da bir tekmeyle sizi de saf dışı bırakmanın planını yapmış, siz de o şekerle, yani on milletvekili tuzağa düşmüşsünüz demektir. Devam ediyor Mansur. yirmi dokuz Ekim konserinin TUSAŞ saldırısı sebebiyle iptal edildiğini söylüyor. Ve sonrasında ise aklımızla alay edercesine, vicdanımızla dalga geçercesine, kamuoyundan ısrarlı bir şekilde bir devlet ya da belediye terör karşısında bunu yapamaz, mutlaka bu konser yapılmalı diye çok büyük baskı oldu diyor. Bir okkalı tükürük bu vicdansız cümleye az bile gelir. Beş şehit var, konser veriyorlar, iptal ediyor, kamuoyundan iptal etmeyin isteği geldi diyor. Göster bakalım hangi kamuoyuymuş o? Kamuoyu dediğiniz Ebru Gündeş'in birkaç saatte belediye kasasından milyonlarca lira alması için tezgah kuran üç tane soytarı olmasın? Ve Ebru Gündeş'e verilen parayı da şöyle izah ediyor. Şeffaflık vaatli Yavaş. Makyözü vesaire dahil ödenen para dört milyon yedi yüz elli bin lira arkadaşlar. Bunun içinde de Ebru Gündeş kaşe bedelini almıştır. Tam da iki sene önce Tunç Soyer Tarkan'a on dört milyon vermişti. Mansur işi ucuza getirmiş diyecektik ki devam etti Mansur.
İki ana konser için ses, sahne, ışık, L E D ekran, ana sahne imalatı ve dekor otuz bir milyon altı yüz seksen bir bin lira. Konser ve diğer hizmet kalemleri Ebru Gündeş ve ekibine ödenen dahil on üç milyon iki yüz elli yedi bin lira. Bunun içerisinde Ebru Gündeş'in kaşe bedeli zaten belli. Ekibiyle beraber dört milyon yedi yüz elli bin lira. Kurulumda çalışan personel tam doksan kişi. Tek tek bunların sigorta girişlerini, bordrolarını istedim. Ayrıca teknik, ses, ışık ve L E D ekranda çalışan elli altı kişi. Bunların arzu eden olursa tamamının sigorta fişlerini kendilerine gösterebiliriz. Bunların yemesi, içmesi, konaklaması dahildir diyerek rakamın aslında kırk dört milyonu aştığını itiraf ediyor. Tam bu noktada artık dayanamıyorum. Sayın Başkan, bu fiyata giydikleri donlar da dahil mi? Milletle alay etmeye bakın, halkla dalga geçmeye bakın. Sigortalıymışlar da sigorta fişleri varmış. Algıcı şaklabanlar sanki bir ay çalışılmış gibi algı yapıyorlar. Ne sigortası göstereceksin? Bir günlük sigorta fişiyle bir işçinin altı ayda alabileceği parayı bir gecede verdiğinizi gösterip bizi kandıracağınızı mı sanıyorsunuz? Ve kritik bilgi, hep iki firma işi alıyor diyorlar. Tek tek incelettim. Tam dokuz yüz dört tane konser ve etkinlik yapmışız. İddia edilen firmalara yaptığımız ödemeler toplam bütçenin yüzde otuz dokuzuna denk geliyor. Daha ne olsun Mansur? Daha ne olsun? Bütçenin yarıya yakınını iki firmaya vermişsin, daha ne olsun? Ve soruyorlar, metrolar ne durumda? Öyle ya, konserler tam gaz, ya belediyecilik işleri ne alemde? Cevap veriyor Mansur. Mamak metrosu yirmi iki Kasım'da teklif almaya başlıyor. Otur Mansur, sıfır. Altıncı yılında teklif mi alıyorsun? Yuh sana. Sana da sadece ve sadece Tayyip Erdoğan'ı devirmek için karşısında kim güçlüyse ona oy veren kindar C H P'lilere, Saadetlilere, İyi Partililere, H D P'lilere de yuhlar olsun sizlere. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Sir Percy Lorraine Atatürk için demiş ki, dün on Kasım'dı. Törenler ses getirmesin diye AK Parti iktidarı mı on Kasım'ı pazar gününe denk getirmişti, tartışanlar var. Onlar tartışmaya devam ede dursunlar, Atatürk'ü seviyor gibi görünenler bakın neler yazmışlar. Emin Çölaşan'la başlayalım. Sir Percy Lorraine Atatürk'ü anlatıyor diyor. Kim abi Sir Percy Lorraine?
Sir Percy Lorraine'in övmesi Mustafa Kemal'e bir şey kazandırmaz, kaybettirir. Bunun farkında değil misiniz? Bu kadar mı emcüklendi beyinleriniz? Kim bu Sir Percy Lorraine? Bir İngiliz diplomat. E bu İngilizler İstanbul'u işgal eden İngilizler değil mi? Arap toplumlarından bir tanesi bile Anadolu topraklarından tarihin hiçbir döneminde bir işgale imza atmadığı halde Araplar bizi arkadan vurdu diyen hokkabazlar. Bu İngilizlerle niye bu kadar samimi, niye övecekleri kişileri İngilizler üzerinden övüyorlar? Bir başka sözcü yazarı Rahmi Turan yazıyor. Atatürk'ü sevmek ibadettir. Bu söz dini kavramlar üzerinden resmen bir istismar. Atatürk'ü sevmek şudur deyin, budur deyin ama dini kavramları niye kullanıyorsunuz ki? Dini niye istismar ediyorsunuz? Gerçekten Atatürk'ü bu kadar çok seviyorsanız bin dokuz yüz seksenli yıllarda Avrupa'dan getirdiğiniz çıplak kadın resimlerinin altına ahlaksızca hayali notlar yerleştireceğinize, Atatürk'ü sevmenizin gereği olarak onun sözlerini fotoğraflarının altına koyup gazete satış patlaması yaşasaydınız. Bugün dahi Atatürk'ü sevmek ibadettir başlıklı yazıyı internette okurken her iki yanında kadın iç çamaşırı reklamları koyulmuştu. Sizin sevdiğiniz bu mu? Atatürk'ü severken bir yandan da iç çamaşır reklamlarıyla ne yapmak istiyorsunuz? Belki daha önemlisi Rahmi Turan'ın köşesinde Atatürk'ü öveyim derken Emin Çölaşan'ın göklere çıkarttığı İngiliz'in ifşa edilmesi. Şöyle yazmış Rahmi Turan. Yugoslav Kralı Alexander Karađorđević bin dokuz yüz otuz üçte eşi Mari ile birlikte İstanbul'a geldi. Atatürk, kral ve kraliçenin onuruna Dolmabahçe Sarayı'nda bir davet verdi. Kral bir ara Atatürk'e doğru eğilerek, Ekselans, İngiltere Başbakanı Lloyd George, İngilizlerin desteğiyle Anadolu'nun işgal edilmesini Yunanistan'dan önce bize teklif etti ama ben böyle bir işgali reddettim dedi. Neymiş? İngiltere önüne gelene Anadolu'yu işgal teklifi yapıyormuş. Neymiş? Emin Çölaşan gibi ahmaklar da Atatürk'ü öveceğim diye Anadolu'yu işgal niyetindeki İngiliz muhipliklerini ispatlıyorlarmış. Sahi bunlar Padişah Vahdettin'i İngiliz muhipliğiyle suçluyorlardı değil mi? Bakın İngiliz hayranı olanlar kimlermiş gördünüz mü? Devam ediyorum. Sözcü gazetesinde Mustafa Kemal'le ilgili yazılara. Uğur Dündar Anıtkabir başlığıyla yazmış. Ne demek istediği, ne anlatmak istediği belirsiz. Ama başlığı verdik, yazıdan bir bölüm aktarmadan olmaz. Başbakan Celal Bayar'ın talimatıyla Gülhane Hastanesi'nin patolojik anatomi profesörü Lütfi Aksu tarafından tahnit işlemi yapılıyordu. Vücudun bozulmadan korunmasını sağlayacak olan solüsyon iki yüz gram formalin, bir gram sublime, iki yüz gram tuz, on gram asit piyonk ve bir litre sudan oluşuyordu.
Rahmi Turan'a sormak lazım. Tahniti de sevmek ibadet midir? Bir soru da sonradan tahnit niye bozuldu? Ve bir soru da bunda da gericilerin bir parmağı var mıydı? Sözcü'de on Kasım'la ilgili yazı çok. Bir vekil Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ne yazar it sürüleri demişti ya. İşte o ismin partisi H D P için bu Sözcü gazetesi Emin Çölaşan'ıyla Bekir Coşkun'uyla oylarınızı C H P'nin yanı sıra H D P'ye de verin çağrısı yapmış ve devamında da Atatürkçü Çölaşan şunları yazmıştı. Doğu ve Güneydoğu'yu ama özellikle de Güneydoğu'yu H D P silmece kazanırsa gökten ilahlar bile inse A K P'yi kurtarmak mümkün olmaz demişti. Mustafa Kemal'in itleri diyerek kendilerine hakaret edenlere bel bağlayanlar şimdi on Kasım edebiyatı yapıyorlar. Atatürkçülük taslayıp milletin cebinden yirmi milyar doları çalan Cem Uzan'a işçilik yaptığını unutturmaya çalışan Saygı Öztürk'ü atlamak mümkün değil. O da Atatürk lehine mi olur, aleyhine mi olur bilemem ama bu ülkede milyonlarca hanımın başörtülü olarak okumasını önleyen, memurluk yapmasını önleyen bir adamı Anayasa Mahkemesi eski başkanı Yekta Güngör Özden'i karşısına alıp tahnitin bozulup Anıtkabir'e nakil işlemini anlattırmış. Yekta Güngör Özden'in övgüsü, yani bir başörtü yasakçısının bir kişiyi övmesi, samimi olarak söylüyorum övülen kişiye hiçbir şey kazandırmaz. Tam aksine acaba o da mı böyle yasakçıydı diye soruların sorulmasına yol açar. Sözcü'deki son yazı Naim Babüroğlu'nun. O da tarihin kıskandığı lider başlığıyla yazmış ve demiş ki, Atatürk'ü ve onun cumhuriyetini Türkiye'den çıkarın, geriye acı ve gözyaşının dinmediği bir coğrafya kalır. Naim Bey çok iddialı bir cümle kurmuş. Osmanlı'nın altı yüz sene süren cihan hakimiyetini yok mu saymış? O cihan hakimiyetinde Bizanslıların, Romalıların acısını mı acı olarak aktarmak istemiş? Yoksa İstiklal mahkemelerinde şapka giymedikleri için asılan insanların acısını mı unutturmak istemiş anlayamadım. Anlayan olduysa beri gelsin. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.